Susmanın ya da susturulmuş kitlelerin bu döneme verdiği zararın büyüklüğünü tarif edemem. Bir proje eğer bir şehrin denizi ve su kaynakları için bu kadar büyük bir risk oluşturuyor ise gerisini hiç konuşmaya gerek yok zaten. Sadece bu mesele bile bu projenin absürt bir proje olduğunu gösterir. Bizim çok net ifade ediyorum, kanalla ilgili tavrımız asla ve asla siyasi değil, hayatidir. Tekrar ifade ediyorum. Bizim kanal ile ilgili tavrımız asla siyasi değil, hayatidir. Bunun anlaşılmasını istiyoruz. Çünkü bu zaten bir şehrin karşılaşabileceği en önemli risklerden biridir. Konu denizlerinizin canlılığı, tatlı su kaynaklarınızın varlığı olduğunda kaybettiklerinizi hiçbir şekilde geri getiremezsiniz. Bunun geri gelmesinin bir daha imkanı olmaz. Bunlara açıkçası parayla geri alınacak bir şeyden de bahsetmiyoruz. Parayla satın alınacak, sermayenin çözeceği bir konu olsaydı başka konuşurduk. Parayla bu sorunlar çözülebilseydi dünyadaki çöller yemyeşil olurdu. Çözülmüyor. Bunlar tabiatın düzenini günlük bir tavırla ya da bir dönemi yöneten bir akılla günlük çıkarlar ya da dönemsel çıkarlar uğruna bozarsanız bunun bedelini ne yazık ki hepimiz ve bizden sonraki insanlar kuşaklar boyunca ödemek zorunda kalırlar. Tatlı su kaynaklarını kaybeden, denizindeki yaşama kendi eliyle son veren bir İstanbul. Ya düşünmek bile istemiyorum. İntihar demek bu. İstanbul intihar ediyor anlamına gelir. Bu intiharı önleyecek olan bu şehrin 16 milyon insanın aklıdır, bilime olan güvenidir. 16 milyon insanın sağduyusudur ve vicdanıdır. Bu nedenle açıkçası iklim değişikliği ve su yönetimi konusunda İstanbul'da büyük bir farkındalık yaratmak sadece burada değil, her ortamda anlatmak, öne çıkartmak, bilinçli bir toplum ortaya koymak ve bu şehirde yaşayan, başta geleceği olan çocukların ve gençlerin bu sürecin farkına varmalarını sağlamak zorundayız.